Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta dünyanın en küçük evini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve bu videonun bir özelliği var, yani hiçbir yapıdan yani esinlenmemeye çalışacağız. Kendi tarzımızı yapmaya çalışacağız. Olabildiğince benzetmemeye çalışacağız ama benzeyecek sonuçta, dünyanın en küçük evi yani. Blok blok sayacağız. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim. Evet, oyuna başarılı bir şekilde geçiş yaptık. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafımda değişik bir çerçeve var. Bembeyaz bir çerçeve yaptım. Çok güzel dururdur umarım. Introyu, outro'yu değiştirdim. Umarım beğenirsiniz. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, şimdi dünyanın en küçük evini yapacağımızda ilk olarak bize neler lazım onu isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Yani bu arada arkadaşlar niye böyle bir eve ihtiyacımız var? Yani mesela diyelim abi ağaç kesecek zamanınız olmadı veya başka bir şey oldu. Az kestiniz diyelim, ev yapacak zamanınız olmadı. Hemen minimum bir şekilde ne kadar yaşayabileceğinizi hemen bulalım. Bu arada abi ben de biliyorum şöyle şöyle kırıp içine yatak koyup uyumayı ama işte video bu arkadaşlar. Evet, şurayı hızlı bir şekilde kapatalım ve gerekli bize neler lazım bir bakalım. Evet, ilk olarak bize yatak lazım tabii ki. Şöyle bir beyaz yatağımızı alalım ilk önce. Sonra çalışma masası lazım. Yani zaten bir odun kırdığınızda bir çalışma masası yaparsınız, o kadar da değil. Ve abi fırın lazım. Evet, fırını alalım. Bu arada arkadaşlar bakın, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, çok ayıp. Like'ını at, abone ol.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Kamu spot değil, merak etmeyin.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Evet, başka neler lazım abi? Biraz düşünelim. Tarım eşyası lazım olabilir. Mesela ne olabilir? Su alalım mesela. Su ve mesela diyelim bitki yetiştireceğiz. Ekmek falan olsun, onları yapmak için. Tohum alalım. Şöyle aldık. Başka bir de abi kapı lazım. Kapısız ev mi olur? İlk alacağımız şeyi sona bırakmak. Evet, biraz saçma olmuş olabilir. Neyse. Bu arada arkadaşlar zombilere, yaratıklara karşı ona da dayanıklı mı onu da merak etmeyin. Sizler için test edeceğim. Bu evi de isterseniz kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi bloğa gerek var mı bilmiyorum ama blok da alalım. Yani 2-3 tane odun da kırarız herhalde. O kadar da değil herhalde. Tahtayı şöyle aldım. Gerekli olanlar bunlar. Hemen unuttuğum bir şey var mı? Şuradan bakalım. En önemli şeyi unutuyormuşuz. Sandık tabii ki ya. Sandıksız ev mi olur? Eşyalarımızı nereye koyacağız? Evet, başka. Evet, bir de meşale lazım da meşaleye şimdi baştan ihtiyaç olur mu? Neyse alalım abi, tamam. Kaç tane eşya lazım? 9 tane eşya lazımmış arkadaşlar. Yani bu arada unuttuğum varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani unutmuş olabilirim. Bu kadar az eşyayla bakalım neler yapacağız. Ben de açıkçası çok merak ediyorum. Şimdi öncelikle ne yapalım? Yeri kullanabiliriz. Yerde zaten blok falan almamıza gerek yok. Şöyle bir kıralım mesela. Şunun etrafını kapatacağız. Yatak ve hepsini olabildiğince verimli kullanmaya çalışacağım. En küçük minimum bir şekilde, yani nereye kadar <laughs> sığabileceğiz onu çok merak ediyorum. Abi yatağa yattığımızda bu arada üstüne şey yapmamız lazım. Çıkabilmemiz lazım. Şöyle yapacağım o yüzden.
Bir saniye olmadı. Şunu kır şöyle. Evet koydum. Şunu kır. Şöyle hatta yerlerini değiştirelim. Şöyle daha hoş duruyor evet. Şöyle kullanabiliyoruz mu bunu? Aynen çok güzel. Bunu da kullanabilirizdir zaten. Suyu koyacağım. Sonra gerekli eşyaları koyacağım. Başka bir şey var mı abi? Bize sandık koymamız lazım. Sandığı nereye koyabiliriz açıkçası? Aklıma fikir geldi aslında. Onu yapabilir miyiz? Durun bir deneyelim. Şimdi şuraya koyduk. Şunun üstüne sandığı koyduk. Şöyle kırdık. Şuraya su koyacağım. Sonra buraya tarım şeyi koymamız lazımdı. Onu unuttuk tabi. Şöyle tarım şeyini koyduk. Şöyle koyduk abi. Bu burada büyüyor. Çok iyi. Üstünde sandık var. Etrafını da kapılarla kapatabiliriz ama kapılarla kapatırsak bence yaratıklardan bizi korur mu açıkçası hiçbir fikrim yok. Deneyelim bir. Belki korur. Hızlı bir şekilde koyalım etrafına. Bu arada arkadaşlar kapılardan niye duvar yaptım? Normal mesela blokla mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada hala çok fazla arkadaşlar diyorum. Unutamıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela diyelim. Bunun etrafını kaç blokla kapatabiliriz? 2, 4, 8, 16 blokla kapatabiliriz. 16 blok mesela kaç tane kapı oluyormuş? Evet arkadaşlar diyelim mesela 16 tane blok var. Yani etrafını kapatmak için en az 16 tane blok lazım. Üstünü kapatmayacağım bu arada, üstüne zaten açık dursun. Bu arada üstünü kapatmazsak abi örümcekler gelebilir. Evet. Başka bir şeyle belki kapatabiliriz. Tuzak kapılar olabilir. Neyse abi diyelim kapattık. 16 tane blokla mesela kapatsaydık. Blokla mı kapatmak daha mantıklı, kapıyla mı kapatmak mantıklı? Hemen ona bakacağım. Şimdi aklımda bir soru işareti kalmasın. Sizlerin de kalmasın yani. 16 tane bloktu. 12'sini kullanmış olduk. Kaç blok kaldı? 4 blok kaldı. Evet arkadaşlar sanırım blokla kapatmak daha mantıklıymış ama bloklardan örümcekler çıkabiliyor. Acaba kapılardan çıkıyor mu onu tam hatırlamıyorum. Neyse kapılarla deneyelim. Gerekli olursa şey yaparız. Tuzak kapısı alacağım hemen. Tuzak kapısıyla da üstünü kapatacağım. Bu arada bu evi belki görmüş olabilirsiniz. Zaten dünyanın en küçük evi. <laughs> Yani böyle oldu çok belli. O yüzden başka şeylerde de videolarda da belki görmüş olabilirsiniz. Onu da burada söylemiş olayım. Şöyle abi hemen hızlı bir şekilde şey koyacağım. Üstünü tuzak kapısıyla kapatacağım da zor biraz ya. Ciddiyim, o biraz zor. Aynen etrafını falan kapatmak lazım. Neyse bu böyle olsun. Tek kapılı olsun abi. Açılır pencere gibi bir şey oldu. Çok ilginç duruyor. Evet neyse. Şöyle hemen şunu koyalım yerine. Evet etrafını biraz daha kapatmak lazım. Abi dur, sandığı kırdım ya. İşimiz çok zor arkadaşlar. Dünyanın en küçük evini yapmak cidden zor. Evet arkadaşlar sonunda bitirdim. Yani böyle bir şey oldu. Bu arada meşale <laughs> koyacak yerimiz sanırım olmayabilir. Bu arada şurayı açtık mı merak etmeyin, üstten geçebiliyoruz. Yani uyurken falan sıkıntı olmaz. Sadece meşaleyi koyabiliyormuşuz. Abi kapıya koyabiliyormuşuz ama kapıyı açınca gidiyor tabi. Bu kapıyı açmayın sakın.
Şöyle koyalım abi, etrafa koyunca zaten bayağı güzel oluyor. Şimdi isterseniz abi zombi deneyimini yapalım. Eğer zombiler gelirse bu arada şuraya falan saklanacak yerimiz yok. Onu da söylemiş olayım. Aslında altı biraz daha kazarak şey yapabilirdim. Sınırları zorlayabilirdim ama ne bileyim küçük böyle bir şey oldu. Çok ilginç duruyor. Yatak falan böyle kaldı. Evet, biraz ilginç durabiliyor yatak. Şimdi burada yatınca mesela acaba nerede doğuyoruz? Çok merak ediyorum. Bu arada bir yaratıkları denemesini yapalım. Yaratıkları açtım. Yaratıklar spam olmaya başladı zaten. Bu arada creeper'lar acaba kapıyı algılıyor mu? Patlıyor mu onu bilmiyorum ama büyük ihtimalle patlıyor o zaman, o yüzden onu denemeyeceğim. Şöyle şeyi geçelim. Game mode 1'e geçtik. Yaratıkların birini getirmeye çalışalım. Mesela ne olacak ben de açıkçası çok merak ediyorum. Zombi reis gel bakayım buraya abi, gel bakayım. Gel bakayım. Ben insanım bak, beni yiyebilirsin evet. Lan dur. Ne yapıyorsun? Zombi. Ahlakın bozulmuş senin. Evet, zombi de başarılı bir şekilde işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saldıramıyor zombi bize. Bu arada şuralara çıkabilirsiniz yani. Buralarda fantezi falan takılırsınız. Kapının üstüne çıkab... Lan! Cücük zombi! Tavuklu cücük zombi. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Çok tatlı görünmüyor mu cidden? Şunun tipe bakın arkadaşlar. Çok tatlı görünüyor. Çekilin oğlum. Cücük zombi şey bilmiş. Durun abi, SS alacağım onu. Ne kadar tatlı bir şey olmuş o ya cidden. Oğlum bir gidin la, gidin gidin. Cücük zombiyi alacağız fotoğrafını. Neyse dur dur. Onlardan hızlı geliyor bu herhalde. Gel abi, koş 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 koş. Bu arada evi kaybedeceğiz şimdi. Yaratıklar bizi yiyecek. Şöyle SS'ini aldık abi, tipe bak. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Cücük zombi şeye bitmiş. Bu arada yiyecekler beni. Evet, iskeleti deneyelim abi. İskelet gel reis. Hayır hayır, no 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 no, burada kaldım abi. Bir saniye bir saniye beyler beyler, sakin olun. Sinirlerinize hakim olun abi. Ben şöyle geçeyim, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İskeletler ne durumda abi? İskeletler de bana vurabiliyor mu? Evet, vuramıyorlar. Üste çıkarsam tabi vurabilirler. O ayrı mesele ama çıkamıyorum zaten. Evet, iskeletler vuruyor. Hayır, no no no. Öleceğiz abi, bir saniye. Şöyle kapat. Ha tamam. Minimumda. Lan ölüyorum. Hayır hayır hayır, olamaz. Vurmayın abi. Abi vurmayın. Vurmayın, yarım kalbim var, ölürüm bak. Shift'e basarak arkadaşlar şu tarafa doğru basıyorum, öleceğim yoksa. Neyse yatmayı deneyelim abi. Evet, yatamıyoruz, canavarlar var çünkü. Çok zekiyiz arkadaşlar. Lan. Bak bulduk arkadaşlar. Oha. Abi çok iyi değil mi? Oha arkadaşlar çok iyi. Bakın zıplıyorum. Çıkamıyorum. Çünkü üstü kapattım. Üstü açıp zaten kendi çıkıyor bu arada. Abi çok iyi. Efsane bir ev yaptık. Eşyalarınızı buraya koyun abi. Yüzüyor gibi görünüyoruz. Şuna baksanız arkadaşlar. Çok ilginç görünüyoruz. Neyse şunları koyabilirsiniz isterseniz. İsterseniz burada takılabilirsiniz. Tohumla beraber sohbet edebilirsiniz. Yani kendinize kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik de durun bir videoyu dışarıda bitireyim abi. Şöyle yaptım. Sabah nasıl yapıyorduk? Durun bir bakayım. Weather, sleep, hava durumu, weather, weather değil oğlum, yanlış söyledim, dur.
Clear, clear. Yok, clear da değildi. Oradan bir kopya çekeyim dedim. O da olmadı. Hava durumu. Evet. Harfleri rastgele basarak hatırlayabilirim. Hadi. Olur. Hadi. Hatırlayamadık arkadaşlar. Harfleri rastgele basarak da yapamıyoruz. Time set. Hatırladım abi. Time set. Day yapalım. Sabah olsun. Tamam. Dışarı çıkalım abi şöyle. Bu arada uyunuyor mu ona bakamadık abi. Dur bekle. Şöyle şey yapalım. Yaratıkları kapatalım. Barışçılı açalım. Time set çekelim. Gece yapalım yani. Noon olsun. Noon olmadı. Niye olmadı? Kaldı böyle. Time set night olsun. Evet. Noon başka bir şeymiş. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle uyudum. Şöyle uyuduğumda yatabiliyorum ama bana ne olacak çıkınca onu çok merak ediyorum. Aa, dışarıda başladım. İyi bari ölmedim en azından. Bir daha time set çekeceğim. Acaba üstünü açsak içeride olur muyuz? Onu çok merak ediyorum. Şöyle tam time setimi çektim. Bu arada yanlış kapıyı açtığım için elimde meşale kaldı. Şöyle çıktım abi. Üst tarafı açacağım. Bir daha uyuyacağım. Bakalım evin içinde doğacak mıyız? Evet, yine evin içinde doğmadık. Şöyle abi bir kere son kere deneyeceğim. Her yeri açıp bir daha deneyeceğim abi. İçeride yılmadan durmaya <laughs> çalışacağım. Time set night. Şöyle yaptım, uyu. Dur, kapı açık kaldı. Kapı açık kalırsa olmaz abi. Kapıyı zaten uyurken de kapatıyoruz yani. Kapısız köyden çıkmadık. Evet, maalesef yine dışarıda başladık. Abi onun için çözüm yok sanırım. Maalesef arkadaşlar dışarıda başlıyoruz çünkü doğabileceğimiz düz bir alan yok. Yani şurada tarım var, şurada sandık var, başka yerde yok zaten. Altlarda da bu arada şey var. Ha diyeceksiniz abi ocağı kullanamayacaksın. Evet, kullanamayacağım arkadaşlar ama tohumu kırdığımızda kullanabiliyoruz bu arada. Onu düşünemedik ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bakın şöyle koydum diyelim. Orada şey tarım bölgesi olduğunu düşünün. Şuradan kullanabiliyorsunuz veya bunu da kullanabiliyorsunuz. Ama tohumu kırmanız lazım. Yani tohum büyüyünce kullanabiliyorsunuz. Evet, veya sandığı buradan kırıp da şöyle de kullanabilirsiniz yani. Evet, o size kalmış. Evet arkadaşlar, üstü açık bir arabaya benziyor ama olsun, çok güzel bir video oldu bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Pray to God, man, I hope I don't die.